Günaydın. Tekrar yürüyüşten geldik. Şimdi ben oturdum, çay keyfi yapıyorum. Eşim kahvaltı hazırlıyor. Bugün eşim hazırlayacak. <laughs> Her zaman her zaman ben olmaz, değil mi? O zeytinler yok mu? Tabakta.
Koyacağım.
Yürüyüşümüzü yaptık, oturduk. Bizim bir gittiğimiz mekan var böyle şeyli, kilimli falan şeyleri oturuyorsun. Bankları var. Orada oturduk, çay içtik. Sonra gittik Tahtakale'den aldık şeyimizi. <clears throat> Poğaçamızı falan. Tahtakale'de şöyle çiçekler var. Bunu aldım bir tane. Bir de sarısı var bunun. Böyle kocaman bir şey oluyor bu. Böyle hani yazın falan açıyor. Her zaman açmıyor. Bu da daha açacak şuralarda. Böyle bir şey aldım. 6 liraya. Sonra kuşumuz gelmiş yemini yiyor bu arada. Göstereyim, bu uçmaz eğer. Hemen o da uçmaya hazır bekliyor. Bak bak bak. Dışarıda güneş açtı. Miray şimdi diyecek ki anne hadi ya şey yapalım. Denize gidelim. Eşim hazırlıyor şimdi kahvaltıyı. Şimdi eşim de gösteriyorum ben. <clears throat> Tabakta koysana.
Şunu alayım mı?
Şu makinede yok mu? Şu küçük tabaklardan koyuyorlar. Şu yuvarlaklar var ya. Ondan yukarıda dolapta da vardır. Bundan sonra hepsini hazırlasana ya. O değil, o değil. Düz olanlardan. Bundan sonra eşim hazırlasın ya. Ne dersiniz? Olur mu?
Şu
Hazırlar mısın? Hayır, yukarıda dolapta yok mu? Aynısından.
göremem.
Bulaşık mı yapmışım ben onları?
Yok.
Ciddi mi? Ay, aynı olması lazım. Şimdi kahvaltıda farklı olmaz. En altındaki düz herhalde, şunun en altında.
Hepsi çukur.
Hı, o işte hepsi. Kahvaltıda ne var şimdi bugün?
Peynir var.
Başka?
Bal var. Zeytin var. Domates var. Salatalık var. Fındık var.
Fındık yok ki onun içinde.
Poğaça var.
<laughs> Şöyle domates salatalığı doğradı.
Bu kadar.
Peynir.
Var.
Düz, öbür peynirden doğramayacaksın değil mi?
Yemiyorsunuz ki.
Ha.
Şunu açarken
He, peynir, zeytin aynı tabağa koydu. Domates salatalık koydu. Bal koydu. Ondan sonra tereyağı da koy. Azıcık tereyağı yiyelim bari. Balla. Ay, bal yer miyim ben bilmiyorum da. Daha Miray da uyuyor şu anda.
kendine ne aldın?
Bana küçük minik dereotlu poğaçalardan 4 tane koyar mısın? Tahtakale'den aldık işte şöyle.
Ben de bundan yemiyormuş.
Miray'a da koyarım ben. Böyle. Bir tane ısırayım ben.
Bir tanesi mi var?
Karpuz var, kesmeyeceğim mi?
Hı hı. Ne kocaman başka şey.
Ben de böyle hazırlayacağım bundan sonra. Başka? Çay Miray'ı çağıracağım. Miray'ın çayını koyacağım. Hı, şu reçel var mı ya? Reçel versene. Şu küçük minik dibinde vardı.
Şu tamam.
Aha, evet.
Allah gidiyordu vallahi.
Ay balın içine döküldü işte al. Tüh. Neyse olsun bir şey olmaz.
Şey, şu buraya
Aha. Böyle tatlı babında alayım ben bundan. <clears throat> Diyet reçel kahvaltılık falan alınacak. Yani kahvaltılık alınmayacak. Zeytinlerimiz var zaten. Peynir alacağız. Başka da bilmiyorum. Salatalık aldık bugün şöyle Tahtakale'de ucuzmuş aldık vallahi çok güzel. Ben yedim bir tane. Lüplettim. Bayağı kütür kütür. Şöyle hazırladı eşim.
Miray'ı kaldıralım mı?
Uyuyacağım diyor da bilmiyorum Ayşe.
Saat şu anda
Kaç?
8:42. Bir seslen Miray kalkacak mısın de. Olmazsa yatsın.
Miray. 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 Kalkmak istiyor musun? Miray. Miray.
Güzel ya şu.
Kalkmak istiyor musun?
Benim yaptığım poğaçaya benziyor işte.
Kahvaltı.
Ben de yapıyorum böyle.
Kahvaltı hazır istersen.
Ama bu mayalı poğaça. Çok güzel. Bunu daha önce geç gittik bulamadık. Herkes almış bitirmiş. Bugün erken gidince, bugün erkenden biz şöyle her yeri turladık geldik. <clears throat> Bayağı da iyi oldu. Bugün yürüyüşümü yaptım. Başka da bir planım, hiç bugün planım yok ya. Gerçekten. Ne yapacağız bilmiyoruz bugün. Planımız var mı bugün?
Şeker attın mı? Erken şeker attın mı?
Şeker. Attım attım. Gelecek miymiş?
Uyandı da bilmiyorum. Gelebilir de gelmeyebilir de.
Neyse biz kahvaltımızı yapalım.
Şu tabası ne yaptın ya?
Eline sağlık. Teşekkürler. Bundan sonra hep hazırlayacağım kahvaltı.
Hı hı.
Makine de var makinede. Bir tane de bana versene. Teşekkürler. Şimdi güzelce kahvaltımızı yapacak. Karnımızı doyuracağız. Bu kadar. Haydi görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Sevgiler, saygılar.
Sevgiler, saygılar. Abone olup
Beğenmeyi unutmayınız.
oraya söyle.
Söyledim işte.
Abone olup beğenmeyi.
Abone olup beğenmeyi unutmayınız.
Bana güzel bir cümle söyleyeceğim mi?
Seni seviyorum aşkım.
Çok mu? Bir daha söyle.
Seni seviyorum aşkım tamam.
Hadi selamlar, sevgiler bakalım. Görüşmek üzere.